Rusya ile Ukrayna arasında yaşanacak bir savaşı fırsata çevirerek savaş gemilerinin Karadeniz'e sokmak isteyen Amerika, Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nde değişiklik yapılması için çabalıyor. Amerika'nın amacı Ukrayna krizini bahane ederek Karadeniz'de donanma gücünü, askeri varlığını artırarak hem Rusya'nın burada gücünü sınırlandırmak hem de Karadeniz'i bir çatışma alanına dönüştürmek. Böylece de Rusya'yı orada sürekli krizlerle uğraşan bir ülke durumuna getirmek. Ama Amerika'nın bunu yapabilmesi için Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nı kullanması gerekiyor. Amerika'nın bunun için de Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni delmesi gerekiyor. Çünkü iki bin sekizde Gürcistan krizinde Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'e müdahil olmak istediğinde Türkiye savaş gemilerinin Boğaz'dan geçmesine izin vermedi. Karadeniz'e savaş gemilerinin geçiş kurallarının değişebileceği iddiasını değerlendiren Rus uzman Faliçev, bu girişimlerin, Amerika'nın dünyadaki gelişmelerden haberdar olma isteği ve Ukrayna'daki son durumla bağlantılı olduğunu söyledi. Wall Street Journal, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yönetiminin, Karadeniz'de savaş gemilerinin geçiş ve hareketi için yeni kuralların getirilebileceğini öne sürdüğünü duyurdu. Halihazırda savaş gemilerinin Karadeniz'e girişi ve varlığı bin dokuz yüz otuz altı Montrö Anlaşması'yla düzenleniyor. Rus emekli Albay Oleg Faliçev, Montrö Anlaşması'na göre Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerindeki egemenliğin ve dolayısıyla kontrolün Türkiye'nin elinde olduğunu anımsatarak, A B D, Türkiye ile ilişkilerin kötüleşmesi nedeniyle mevcut kuralları bozmaya çalışıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri için, Karadeniz bölgesindeki varlığıyla ilgili koşulları değiştirmek çok önemli. Bunu sadece dünyadaki gelişmelerden sürekli haberdar olmak için değil, aynı zamanda, bilindiği gibi Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere savaş gemilerinin dönem dönem uğradığı Ukrayna'daki durumla ilgili yapıyorlar, dedi. Amerika'nın kendi kurallarını dayatma çabalarının başarısızlığa mahkum olduğunu kaydeden Faliçev, A B D, savaş gemilerinin Karadeniz'e geçiş ve kontrol kurallarını kendi çıkarlarına göre değiştirmek istiyor. Ama bunu yapmak o kadar da kolay değil. Çünkü öncelikle Rusya, Türkiye ve diğer Karadeniz ülkeleri Montrö Anlaşması'na değer veriyor. İkincisi, anlaşma uluslararası öneme sahip. Feshedilmesi için konunun, Birleşmiş Milletler veya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde gündeme getirilmesi gerekiyor. Elbette Rusya, Türkiye ve bu anlaşmanın hazırlanmasında yer alan birçok diğer ülke buna karşı çıkacak. Bu nedenle, tüm çabalara rağmen A B D, savaş gemilerinin Karadeniz'e girişiyle ilgili mevcut kuralları etkileyemeyecek dedi.
Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Yerhov, Karadeniz bölgesinde barışın korunmasını amaçlayan, en önemli uluslararası hukuk belgelerinden biri olan Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin gerekliliklerinin icrasına ilişkin kontrolör devlet olan Türkiye'ye büyük ve kritik bir rol yüklemektedir dedi. Ukrayna krizi olmadığını belirten Alexey Yerhov, Rusya ile NATO ve Amerika Birleşik Devletleri arasında sistematik güven krizi yaşandığını bildirdi. Artık Washington, Brüksel'in sözlerine inanmadıklarını kaydeden Yerhov, Kiev'in Minsk Anlaşması'nı sabote ettiğini ifade etti. Yerhov, amaçları belli. Karadeniz'de NATO'nun devamlı donanma varlığı bulundurmasını sağlamak ve bu bloğu Ukrayna ve Gürcistan gibi yeni üyeler ile genişletmektir. Bunun sonucunda da bu bölge, Rusya'nın ulusal güvenliği için daimi tehlike kaynağına dönüşecektir. Bu noktada dikkatinizi birkaç gerçeğe çekmek istiyorum. iki bin yirmi yılına kıyasla geçen yıl NATO istihbarat uçaklarının kullanılma yoğunluğu Karadeniz'de yüzde altmıştan fazla artmıştır. Uçuşların sayısı dört yüz otuz altıdan yedi yüz ona yükselmiştir. Amerika Birleşik Devletleri stratejik bombardıman uçakları Karadeniz hava sahasında doksan iki kere uçuş gerçekleştirmiş ve Kruz füzelerinin fırlatılmasının öngörüldüğü sınıra kadar ilerlemiştir. Birleşik NATO Kuvvetleri Yönetimi, Karadeniz'de on beş tatbikat gerçekleştirmiştir. iki bin yirmi bir inç Ocak ayından Aralık ayına kadar otuz NATO askeri gemisi Karadeniz'e girmiştir. Onların toplam bulunma süresi, dört yüz günün üzerine çıkmıştır. Bu rakamlar, durumu çok açık şekilde ortaya koymaktadır. Bazılarının Karadeniz'de askeri üstünlük kurma niyeti var. Tüm gayretleriyle bunu gerçekleştirmeye çalışacaklar. Bu husus, karmaşık durumda ve patlama tehlikesi bulunan Karadeniz bölgesinde barışın korunmasını amaçlayan, en önemli uluslararası hukuk belgelerinden biri olan Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin gerekliliklerinin icrasına ilişkin kontrolör devlet olan Türkiye'ye büyük ve kritik bir rol yüklemektedir dedi. Diğer yandan Amerika ve NATO'nun Rusya'nın güvenlik taleplerine verdiği yanıtta Montrö Anlaşması'na aykırı bir şey olmadığı kaydedildi. Türk yetkililer, NATO cevabına Karadeniz dahil değil. Amerika Birleşik Devletleri cevap vermeden önce Karadeniz konusunda Türkiye'nin fikrini aldı. Montrö Anlaşması'na aykırı olabilecek bir şey yok. Montrö Anlaşması'nın dışında olacak herhangi bir şeyi akıllarına bile getirmemeleri hususunu müttefiklerimize açıkça belirttik. Rusya'nın kısıtlayıcı yaklaşımlarını onaylamıyoruz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerimizin kısıtlayıcı yaklaşımlar içeren olası cevaplarla bizi bloke etmesini de istemiyoruz dedi. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un İran ziyareti arifesinde Tahran'daki Büyükelçi Ali Alizade, İslam Cumhuriyeti Savunma Bakanı Muhammed Rıza Aştiyani ile bir araya geldi. Görüşmede iki ülke arasındaki askeri ve askeri teknik işbirliği konuları ele alındı. Ardından Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Komutanı Tahran'da iki günlük temaslarda bulundu. Azerbaycan medyasında yer alan yazıda, bu, Azerbaycan ile İran arasındaki askeri ilişkilerde yeni bir sayfa olarak adlandırılabilir mi? Denildi.
Zakir Hasanov'un ziyaretinin iki ülke arasındaki askeri işbirliğine bir giriş olarak değerlendirilemeyeceği aktarılan yazıda, Azerbaycan-İran askeri işbirliğinin temeli bin dokuz yüz doksanlarda atıldı. Kesin tarih muhtemelen Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ sorununun İran'ın arabuluculuğunda çözümüne ilişkin tartışmalarla başlıyor. İranlı askerler ilk olarak Tahran Konferansı'nın ardından Azerbaycan'a ayak bastı. bin dokuz yüz doksanlarda Ermeni saldırganlığı ve toprakları işgali sırasında, İran askeri eğitmenleri Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin oluşumunda yakından yer aldı. İran ile siyasi ve diplomatik ilişkilerin rahatsız edici bir dönemi olarak görülen A P C hükümeti döneminde bile, eski Dışişleri Bakanı Panah Hüseyin Tahran'ı iki kez ziyaret etti ve İran'dan çok miktarda silah aldı. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dörtte sona eren bu yakın ilişki sırasında, İslam Devrim Muhafızları Kolordusu Kudüs'ün şu anki başkanı İsmail Kaani de dahil olmak üzere bir dizi yüksek rütbeli İranlı asker resmi olarak Azerbaycan'da görev yaptı. Merhum İran Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani'nin anılarında yer alan en az bir not, geçmişteki geniş çaplı askeri bağların açık bir kanıtıdır. Ardından gelen siyasi ve diplomatik soğukluk ve kayıtsızlıkta Azerbaycan-İran askeri işbirliği uzun süre donmuş kaldı. Ancak Zakir Hasanov'un İran ziyaretinin sonuçları şimdi komşular arasında yakın askeri işbirliği için zemin sağlıyor denildi. Hasanov'un, İran Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı ve Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile bir araya geldiği aktarılan yazıda, Cumhurbaşkanı'nın askeri ve mühendislik yeniliklerimizi Azerbaycan ile paylaşmaya hazırız mesajı, askeri ve askeri teknik alanlarda gündemdeki konuların tamamen tartışıldığını ve ortak projelerin planlandığını gösteriyor. General Bageri bu işbirliğinin amacını şöyle açıkladı: Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanı'nın İran'ı ziyareti, iki ülke arasındaki askeri ilişkileri kesinlikle önemli ölçüde geliştirecek ve bu, her iki ülkenin güvenliğini güçlendirecektir. Azerbaycan'ın silah tedarikinde geleneksel katılımcıları var. Silah satışlarıyla ilgili araştırmaları ve istatistikleriyle tanınan Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'ne göre Bakü, iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında Rusya'dan silahlarının yüzde altmış virgül birini satın aldı. Diğer büyük tedarikçiler İsrail, Beyaz Rusya ve Türkiye'ydi. Ancak İkinci Karabağ Savaşı'nda denenen silahlara göre bu durumun değiştiği iddia ediliyor. Kamu alımlarının askeri kısmı gizli tutulduğundan, Azerbaycan'ın resmi olarak hangi ülkelerden ne kadar ve ne tür silah satın aldığı gizli tutuluyor. Ancak, tedarikçi ülkeler bazı bilgileri açıklıyor. Örneğin Türkiye İhracatçılar Meclisi, iki bin yirmi bir ihracat rakamlarını kamuoyu ile paylaştı. iki bin yirmide iki virgül iki milyar dolar olan askeri ihracat, iki bin yirmi birde üç virgül iki milyar dolara yükseldi.
Azerbaycan, Bağımsız Devletler Topluluğu ihracat listesinde ikinci sırada yer almaktadır. iki bin yirmide iki yüz altmış milyon dolar olan ihracat iki bin yirmi birde yüzde yirmi iki virgül beş azalarak iki yüz iki milyon dolara düşecek olsa da Azerbaycan Türkiye için önemli bir savunma ve havacılık müşterisi olmaya devam ediyor. Türkiye'den Azerbaycan'a Bayraktar T B iki hava savunma sistemi, T R L G iki yüz otuz füzesi ve diğerleri teslim edildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin ikmalinde İran'ın yeri sorusu açık kalıyor. Çünkü bu pazardaki rekabet yüksek ve Bakü muhtemelen askeri tedarikteki boşlukları doldurmaya çalışacak. Her halükarda, Tahran'da askeri teknik yeniliklerin paylaşılması için bir teklif yapıldı. Askeri ve askeri teknik işbirliğinin diğer detayları muhtemelen İran Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Bageri'nin Bakü'ye yaptığı dönüş ziyareti sırasında bilinecek denildi.